Hareketi severim, dans etmeyi severim. Ya sizler? Hareketi severim, dans etmeyi severim. Hareketi severim. Ya sizler?
Doğayı da çok seven bir yapım var. İkisini birleştirince ahanda ben ortaya çıkıyor.
Yani solo bu kadar. Kendini taşıyorsun ve dertler geliyor, sorunlar geliyor. Hava temiz, rahatlıyorsun.
Buraya gelmem de çok ani oldu aslında. Çünkü tek başıma geziyorum. Tek çantam var. Ne yapacağım belli değil. Böyle spontane planlar yapıyorum. Sonra bir anda bir arkadaşım dedi ki sen Vezüv'e çık.
Nereye tırmanıyor bak sen.
Baksana Vezüv'e. İşte şahinler var. Bir tane korucu tepede bekliyor. Etrafı kesiyor. İçerisine baksana. Koskocaman bir volkanın içi burası. En ilginci de şu an halen faal bir yanardağ olması. Baksana çıkan dumanlara. Gerçekten çok ilginçti o anları yaşarken. Çünkü karşında büyük bir doğa harikası var ve belki kaç kişi bunu yapabilmiştir ki? Sonra böyle bir manzarayla aşağı iniyorum. Motorcu gençler var, etrafı izliyor. Ve inmişim Roma'ya. Sırada Roma var. Burada normalde izin vermiyorlarmış tripoda. Ben şans eseri tripodumla video çekiyorum. O kadar güzeldi ki yani çekmeden duramadım. Üstüne bu şekilde çıplak bir ayakla topraklanıyorum. Çünkü çok geç uyudum. Trene bindim sabah erken saatte koştur koştur ayaklarım yorulmuştu. Ve gerçekten iyi geliyor. Haberiniz olsun, yere çıplak ayakla basmak yani garip bir şey değil aslında. Gerçekten etkili bir şey. T vitamini deniyor buna. Ve siz sormadan ben cevaplayayım. Neden böyle bir hayat tarzı yaşıyorum biliyor musunuz? Çünkü maddesel şeyler çok fazla görülebiliyor. Ya ben arabamı paylaşsam, kıyafetimi paylaşsam, bazı şeyleri paylaşsam bunlar çok görülebilen şeyler. Bunlar zaten bizi varlıklı olarak gösteren şeyler.
Luis, say hi ya.
Ben bunları da paylaşabilirim. Bunları da elde ettiğim zamanlar oluyor. Para kazandığım zamanlar oluyor. Lakin bu kahvaltıyı şu an paylaşmak teyzemin de yardımıyla video güzel çıktı diye. Coco da orada nasibini almak için beklerken kendimi daha iyi anlatabilmek adına bunları gösteriyorum. Çünkü ruhun olduğunu, ruhun bir yerde bizim en önemli noktalarımızdan biri olduğunu, insanlığın bu ruh tarafını aslında unuttuğunu anlatmaya çalışıyorum. Bunu hatırlatıcı anlar yaratmaya çalışıyorum. Onlardan biri de bu.
Ve şu an takıldığım yer, yani olduğum yerden tamamıyla mükemmel bir bakış açısı.
Şu denizin doyuruculuğunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama yani anlatabildiğim kadarıyla bu şekilde.
Şu suyun sesi, yeşillikler, şehirle bezenmesi, denize girdiğim yer tamamıyla mükemmel.
Ve en önemli soru 2. Ben neden bir erkek olarak bu tarz şeyler paylaşıyorum? Bunları kadınlara bırakmıyorum. Çünkü asıl benim hemcinslerimin bu tarz şeyleri görmeye ihtiyacı var. Asıl benim tarzımda, benim geçmişimi yaşamış insanların bunu görmeye ihtiyacı var. Ben mafyatik, böyle alkollü mekanlardan gelerek büyüdüm. Yani öyle arkadaşlıklarım da oldu. Ama yani hiçbir zaman hani tam olarak öyle biri değildim. Değiştim ve farklılaştım. Bunların daha önemli olduğunu, insanın ruhunun beslenmesinin gerektiğini anladığım dönemlerden geçtim. Sağ olsun bunu yaşadığım ilişkiler, hayat tarzım bir şekilde evrildi ve buraya geldim. Şükürler olsun ki Allah'a, şükürler olsun ki varoluşuma ki bunu fark edebildim ve yaşıyorum işte ya. Yani en önemli şey bu. Yaşıyorum ve bunu seviyorum abi.
Adamların iki adım ötesindeki yeri gösteriyorum size. Bu kadası. Yani bu adamların iki adım ötesinde bir yer. Hemen buraya gelip burada chillleyebiliyorlar. Yazın burada bir sürü insan oluyor ve denize giriyorlar. Ben şu an Kasım'ın 13'ü galiba, evet 13'ü. O yüzden hava biraz soğuk ve esiyor. Şimdi şuradan gireceğim ben. Normalde buradan da giriyordum ama Koko çok atlıyor buradan. O yüzden ileriden gireceğim. Evet, şu an Koko topunu bekliyor. O topunu beklerken ben de şimdi giyineceğim.
Evet, bu uzun topu atarken kendimi gerçekten bir beyzbolcu gibi hissettim. Çünkü sağlam atıştı. Koko da çok seviyor yani oralara gidip almayı. O yüzden ona hep alan açtım, hep salladım. Bu da getirmesi işte. Çok tatlı değil mi?
Aferin kızıma.
Baksana. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum.
Aferin kızıma.
Bu tarz anların, bu tarz minik anların tekrardan hatırlanması, fark edilmesi üzerine aslında çalışıyorum.
Aferin kızıma. Ve sonrasında da Koko'yu silme vakti, çünkü üşümesini istemeyiz. Değil mi aşkım? He? Ve bitti. Çıktık. Koko'yu da temizledim. Koko'yu sonra bir daha suya düşürdük. <laughs> Bir daha temizledim. Olsun. Şimdi
Güzel bir deneyim yaşıyorum. Kabrio bir arabayla Naz'la beraber geziyoruz burada. Portofino sokaklarında, Portofino caddelerinde sağ olsun teyzem de alan açtı, arabasını verdi. Ve fark ettim ki ben kabrio araba gerçekten çok seviyorum. Doğayla vakit geçirmek, rüzgara dokunmak, hissetmek, baksanıza saçlarımızın nasıl dalgalanması vesaire. İnsanın tekrardan kendine hatırlatması gerektiği şeyler olduğunu düşünüyorum bunların. Çünkü doğa aslında bizim ruhumuzun gıdası en basit haliyle. Ama biz bunu hep geride bırakıyoruz. Ruh geride kalıyor ve o yüzden hep insan sancılar yaşıyor. Doğal hayatı geride bıraktığı için, kendini geride bıraktığı için. O yüzden şehir hayatında biz bu dilemalar, yani karmaşıklıklar arasında kayboluyoruz.
Mesela bu mini an bile insanı gerçekten ruhunu dolduruyor. Baksanıza.
Şey gibi, neydi o? Insta 360'ın çubuğu göstermemesi. <laughs> Ama bizimki gözüküyordur.
Portofino'nun tepelerindeyiz şu an. Portofino kapalıydı çünkü Kasım ayı. Maalesef mevsim geçişlerinde kapatıyorlar. Genelde yazlık bir bölge olduğu için. Fakat böyle güzel bir manzarayı kaçırmadık. Çok güzel değil mi? Şuraya baksana, işte o doğa, deniz, mükemmel bir rota, işte böyle sokaklar, böyle merdivenler ve insanlar burada keyif alıyor. Yani gerçekten Dolce Far Niente'nin neden buradan çıktığını daha iyi anlıyorum aslında. Tekrardan hatırlatmak isterim. Bu bir huzur videosudur abi. Herhangi bir şey beklentisi olmadan izlemenizi öneririm. Çünkü deneyim de böyle bir şey. Hayatta ne deneyimliyorsak aslında beklentisiz deneyimlemek en önemlisi.
Real mi bu? Neredeyiz?
Siz en iyisini başarmak için hedef gösterin ama beklentileriniz her zaman hayatın oradaki yaşanmışlıklarına değil, daha çok anına bağlayın.
Çok güzel yağmur yağdı. Ve ben de şimdi
Çünkü ne olacağını bilemezsiniz hayatta. Şekil A hiç aklımda yokken kuzenim dedi ki bizde buzlar var.
no cold right now.
Gel cold plunge yap. Hem de yağmur yağıyor.
It's a bit cold right now.
Abi benim hiç aklımda böyle bir şey yoktu ve kuzenim yani 14 yaşında bir çocuk bunu nereden çıkardı?
Ve is it going to rain?
Nereden düşünerek bunu yaptı ve ortaya çıkan duruma bak.
Let's put this.
<laughs> Benim üzerime o soğuk suyu döktü sonra. Ben de çıldırdım. Harbi soğuktu yani.
Go back, go back. There's more, there's more.
Ya bir de kuzenim yaptığı için bayağı eğleniyoruz.
Can, there's more.
Yani bayağıdır beraber vakit geçirmemiştik bu şekilde.
Get back.
Don't wake your mom and daddy.
Bro, it's fine.
It's okay, but they're probably watching anyway.
They are really?
Probably.
No, but you can go in the pool.
Ne?
You can go in the pool.
It's not, you're allowed to go in.
Why not?
I said you're allowed to.
So why were you saying mom and dad are watching?
Ve burada da Coco ile eğleniyorum. Maymunluk yapıyorum. Çok sevdiğim hareket şeyleri bunlar. Gerçekten vücudu kontrol etmek bu şekilde. Ve sırada çocukluk yaptığım anlar var.
Ay ay.
Evet, bazıları için bu bir yetişkinin ve bir erkeğin yapacağı şeyler gibi gelmiyor. Çünkü toplumumuzda erkek de bir şekilde bir kalıba girmiş durumda.
Bebeklik.
Erkek dediğim böyle olur, şöyle olur diye. Arkadaşlar, belki ben hepinizden daha erkeğim. Daha çok kadınla vakit geçiriyorum. Ama bu demek değil ki ben gerçekten kendimi tanıyan, farkında olan, ayakları üstünde duran bir erkeğim.
Ay ay.
Bu demek olmuyor. Ben de vakit geçiriyorum, evet. Kadınları çok seviyorum.
Aa, çok güzel bak. Bunu böyle kendine çekince kendi kendine sallanıyor.
Gerçekten onlarla vakit geçirmeyi, onları tanımayı, duygularını anlamayı, yaşamayı.
Bak bunu böyle çekiyorsun ya.
Çünkü onlar daha güzel yapıyor hayatı.
Yanındaki harekete bakın. Hop.
Lakin sadece hayat ondan da ibaret değil. Hayatı kendim de yaşamam gerekiyor. Ve sürekli birilerine ben işte buyum diye, sert bir insanım diye göstermeme de gerek yok. Böyle kalıplara gerek yok. Ben bu kalıplardan uzaklaştığım için insanlar bana adlar takmaya başlıyor. Bu çocuk işte böyle falan. Bunlara hiç gerek yok arkadaşlar. Dediğim gibi belki ben sizden daha sert bir insanım. Sadece o şekilde yaşamıyorum.
Çok chill bura.
Çünkü benim babam eski asker. Yani benim babamın bana verdiği o disiplinle ben büyüdüm.
Akıllı.
Ve gördüm onu yani onun o askerlik tarafını, sertliğini, zorlukları ve bunları yaşayarak büyüdüğüm için bence anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Ve şimdi sizi bırakıyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sevgiler.